13. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu birazdan burada olacak. Neler söylemek istersiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız değil, artık Cumhurbaşkanımız. 13. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız. Kılıçdaroğlu'nu Çankaya'ya göndereceğiz inşallah.
Cumhurbaşkanımızın olacağı kesin. Arkasındayız Kılıçdaroğlu. İdolümüz. En kısa zamanda tüm Türkiye'yi kucaklayacak. Büyük bir buluşma gerçekleşecek. Biraz sonra buna tanık olacağız hep beraber.
Çok heyecanlıyız hepimiz. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Her şey çok güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak.
14 Mayıs hemen gelsin. Çok mutlu olacağız. Hepimiz kurtulacağız.
Bekliyoruz büyük bir sevinçle, coşkuyla.
Çok heyecanlıyız. Cumhurbaşkanımız geliyor. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz.
Sana
söz, baharlar gelecek.
Sana söz.
Hak, hukuk, adalet. Beklenti çok fazla.
Her şey çok güzel olacak.
Emekli oluyoruz. Aldığımız parayla geçinemiyorsak ters giden bir şey vardır. Bir emekli maaşının 7,5 milyar en düşük maaş, 7 milyar deyin. Ev kiraları 5 milyar oldu mu? Bu ailenin iki de çocuğu oldu mu? Durumumuz vahim demektir.
Çok mutluyuz. Böyle bir liderimiz olduğu için. 20 yıldır değişiklik istiyoruz. Hak ve adalet istiyoruz.
Özgürlüklerin ve bağımsızlığın olduğu bir Türkiye istiyorum. İnsan haklarının, hukukun, adaletin olduğu, kadın haklarının olduğu bir ülke istiyoruz. Kadınların öldürülmediği bir Türkiye istiyoruz.
Kazanacağız, kazanacağız. Onun için yorum budur. Kazanacağız. İnşallah o Cumhurbaşkanımız olacak.
Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanımız.
Artık değişiklik istiyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanımız.
İnşallah kazanacak. Bize güzel
alacağız. Bu sefer alacağız.
Alacağız. Bu sefer bizde.
Alacağız, alacağız. Alacağız.
Güzel günler gelecek.
Patates-soğan, güle güle Erdoğan.
13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu gördüğünüz gibi benim bir şey söylememe gerek yok. Kalabalık söylüyor zaten her şeyi. Yani rahatça görebilirsiniz.
Hoşça kalın efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın.